Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte Zula'nın yeni bölümü sizinle birlikteyim arkadaşlar. Ee, oyuna yeni bildiğiniz gibi mod geldi, koruma modu. Sizinle birlikte koruma modu oynayacağız arkadaşlar. Çantamızda neler var? M altı L B R C, Zigana, Maça arkadaşlar. Ama şu an şu anki setimiz iyi. Yani bu var işte, bu var, bu var, bu var. Arkadaşlar şunu ben bir oynuyorum, efsane. Efsanesin bebeğim. Arkadaşlar bu arada ürünlerde on beş Temmuz spreyi var. Bu arada on beş Temmuz'da gazilerin şehitlerimize rahmetten unuttum ya sözü. Neyse arkadaşlar. Dua edelim istiyorum sizinle birlikte. Ve koruma moduna başlayalım arkadaşlar. Bu birazcık zor ya. Yani yok arabayı koruyorsun, yok arabayı bir yere uğraştırman gerek. O yüzden arkadaşlar sizinle birlikte bunu oynamak istedim. Ve başlayalım. Burada kimse var mı? Temiz. Orada bizim adamlar. Aa, arkadaşlar normalde şurada oluyor. Aha bak. Bir, biri bana so- Aha orada. Çık bir daha. Bakın. O altını öldürdüm. O beni nereden vuruyor ya? Aha orada. Çık bir daha. Oo vurdu bana. Vurdu bana. <laughs> Vurdu beni. Gel lan bir daha aşağı gel aşağı. Yiyorsa aşağı gel. Gel bakayım. Aa kaçtı ya lan. Helal olsun adama var ya. Oturmadım bombaya. İki tane bomba attım ya. İki tane bomba attım. Yapma etme eyleme ya. Of tam kafadan. Arkadaşlar her yerde adam var. Her yerde. Her yerde adam var arkadaş. Olmaz ki böyle. Arkadaşlar şuraya bak. İyice of. Beynine verdim mermiyi. Bakın o ah, gördüm de sıkamadım ya. Bekle orada bekle, kaçma. Kaçma. A- araç geri mi gidiyor? Lan var ya. Şu araca bomba atalım ya. Bomba attım arkadaşlar, hiç kimse yok ki. Bakın orada birisi var. Aa, aa, of. Katil avcısı ke kelle avcısı oldu. Of bunu da vurdum. O adam beni nereden vurdu ya? Oha. Oha. Arkadaşlar bakın şu evde adam. Bakın orada bak. Şu, gördünüz mü? Tam şurada. Ağzına sıçtım. Çık. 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 Of karşımıza kaç tane adam var. Kim yendi? Aa, onlar yendi bir sıfır. Aha, karşıya bakalım. Arkadaşlar karşıya bakalım yirmi altı, yirmi dört, otuz üç, yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş, on beş, on yedi. Biz yirmi bir, kırk ikilik adam var. O da yediye on bir gidiyor. Ben bile ondan iyiyim. Yani what? Adam uçtu lan.
O ama aha şurada. Başka var mı birisi? Bize, bize sıkan? Bu, bu, burada araba araba arkamda. Sağ kardeşim. Benim hayatım kurtardım. Oo, T yirmi bir var elimde. Bakın orada bak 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 bak. Bak. Abi nasıl öldüremedik ya? Adam basaya pusmuş. Gelene gidene vuruyor. Gelene gidene vuruyor. Araç ilerlemiyor. O, o, o kim lan bize öyle sıkıyor? Tam kafadan. Arkadaşlar ben, ben adamların beynine çalışıyorum. Beynine. E, ayaklarına değil. Bakın. Orada adam yok. Aya, araç gidiyor. Allah. Yukarıda. Kelle avcısı. Arkadaşlar ben beyne çalışıyorum. Kafaya. Kafasına kafasına vereceğim. Üç kişi oldu. Kasap oldum ama öldüm. Hadi beyler azıcık baskı yapın ya. Her şeyi ben mi yapmak zorundayım? He? Ama orada çık. Of kaçtı. Kaçtı kaçtı. Bakın bak orada nasıl hayvan gibi mermi sıkıyor bak. Çık bir daha. Of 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 of. Ölmedi. Kaç kaç kaç, mermi bitti. Mermi bitti bir topuk. Evler temiz, üst temiz. Aa, of. Arkadaşlar görüyor musun? Sis bomba, sis bombasının içinden çaktım mermi adamı. Sis bombasının içine adama verdim mermiyi. Araç yine geri gidiyor ya. Çıldıracağım ya. Gel gel. Yine tam kafadan. Ak ki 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 kaç. Attım bomba oturdu da ölmedi. Var mı gelen? Adam şuradan sıkıyor, bakın bakın şuradan sıkıyor. Evden. Aa, tüm mermiyi sıktım ha, adama ölmedi. Arkadaşlar bakın. Beyne. Beyne beyne vursa da adam hemen ölüyor. Bakın şuradan birisi indi. Karşıya gidiyor. Şu, o adam oradan çıkacak. Öbürü de onun yanına gidiyor. Ufuk öldü ya. Çık babacım. Ölmüş. Asıl kral olduk. Temiz. Of. Tam bombanın üstüne oturdum arkadaşlar. Çok iyiyim değil mi? Tam bombanın üstüne otururum ben. Araç ilerlemiyor biliyorum. Adam yok. Evler temiz. İntikamımızı aldık. Lider katili. Koş aracın arkasına. Koş babacığım.
Hadi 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 hadi. Sağ ol kardeşim. Aha. Adamımız öldü. Hadi bakalım sürdür. Devam et. Helal olsun adama. Hadi dostum. Yaparsın. Kimse yok ya. Allah. Arkadaşlar tam bombanın üstüne oturdum. Tam bombanın üstüne. Arkadaşlar şu an farklı bir yere doğduk. Baba bacım tat al bunları içine çek. Aha beyler hadi yürüyün, baskı yap, baskı yap, baskı yap. Hadi arkadaşlar bakın on beş Temmuz spreyi. on beş Temmuz vatan savunması. İki kişi oldu. Hadi beyler. Üç kişiyiz. Yapabiliriz. Hadi yani şu an iyi gidiyoruz. Üç kişi oldu. Hadi beyler. Arkadaşlar yalnız yendik. Hadi dostum on saniye var. Beyler on saniye. on dokuz. sekiz. Arkadaşlar yok ya, bitti. Bari ben de adam öldüreyim. Onu da yapamadık. Yendiler ya. Ama yendiler arkadaşlar, olmaz ki ya. Hep şu araç yüzünden, hep araç yüzünden. Çok az kalmıştı ya. O kadar geldik bir de. Aracı durduracağız. Koşun. Kaptır. Kaptır, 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 kaptır. Koş, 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 koş. Şöyle geç. Şöyle geç, şöyle, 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 şöyle. Bakın. Oradan gelen var mı? Yok, temiz. Oradan gelen yok babacığım. Tamam, temiz, temiz. Koş, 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 koş. Şuraya bomba atalım. Araca oturdu. Öldü. Ölmedi. Oo, öldür la bak arkadaşlar, bak adam arkasında. Oo taktı. Adam vurdu silahla. Öbürü arkadan gelmiş çalıştı ama vuramadı. Araç dursun bakalım. Araç dursun bakalım. Nereye gidiyor araç? Da yeni geldik. Her yerden bomba yağıyor. Onu vurdum da. Adam gelecek buraya. Aa, A W P. İki kişi. A W P isteyen var mı? Beynine verdim. Başka isteyen?
Arkamdan gelmiş. Seni gidi çakal. Aha orada bekle. Bekle orada, kaçma. Adamsan kaçmayacaksın. Haha. Beyinsiz. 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 Şöyle bombalar atalım da. Hani bir tepsi altı alalım. Of. Ben, ben nereden mermi yedim? <gasps> Skotçu. Bekle lan orada. Adamsan beklersin. Adamsan beklersin. Adamsan beklersin. Çık. Hadi. Hadi dostum. Çık. Çık karşıma. Hadi. Neredesin? Burada mısın sen ha? Skotçu. Skotçu. Yani şu an arabayı ittiren var. Of, beynine verdim. İttirenin. Yani şu an aracı herkes etrafını sardı. Araç gitmiş. Vuhu. Allah, bombalar yağıyor. Ak ke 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 ke. Hop, kimse var mı? Yok, temiz. Kimse var mı? Kendimi feda ediyorum. Allah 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 Allah. Vurdum, adam ölmedi ya. Şarjörü üstüne boşalttım ya. Şarjör şarjör. Ah ke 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 ke. Kaçamadım ya. Kaçamadım sizin yüzünüzden dostlar. Arkadaşlar yalnız şu an iyiyiz. Ama bak kaç. Adam orada gönder. S R B. Hadi öldürsün canım. Aferin sen. Adam tahtakla öldürmüş. Helal olsun sana. Helal olsun. Adam doğdu. Adam. Tam kafadan. Tam kafa. Tam kafa. Tam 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 kafa. Tam kafa. Tam kafa. Tam kafa. Tam kafa. Bomba geliyor. Kornaya basıyor. Tüt tüt ediyor. Adamlar geliyor. Büyüsüyü. Büyüsüyü. Adamlar geliyor. Kaçmak zorundayız. Adam karşıda. Seri katil oldum. Ne diyorum ben ya? Coştum arkadaşlar. Şu an coştum. A P C arkamda adam geliyor dostum. Ben seni koruyorum. A P C'ler önemlidir. Ben şöyle araca geçeyim.
Öldüm ya. Abi sen de dostum ne işe yarıyorsun? Öldürün şunu. Ha, aferin size. Arkadaşlar yendik. Her türlü yendik. Çünkü otuz saniyede bunu bizim, bizim oraya getirmek imkansız ve durum iki bir. Ak, ke, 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 ke. Arkadaşlar adam ölmedi ya. Yok böyle bir şey. Adam ölmedi. Tüm şarjörü adama sıktım. Oo bombacı. İşte bu dostum. Yendik yendik. Gidebiliriz artık rahatça. Araçlama çünkü iki saniye var, bir saniye var. Huhu. Biz kazandık. Ha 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 ha. Biz kazandık. Biz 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 kazandık. Kaptırın beyler. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş. Arada iki tane bomba mı attım? İkisi de oturdu. Buradan gelen yok. Bakın arkadaşlar iyi de şimdi bakın. Bak bak. İki kişiye. Gördünüz mü? Temiz. Çünkü enayiler aracın orada bekliyorlar. Abi nasıl ölmedi arkadaşlar, adamın kafasına kafasına verdim ya. Aa, bir uçtu. Biri kaldı. Hadi beyler baskı yapın. Bu eli de vermeyeceğiz sayenizde. Benim sayem tabii ki de. Ben karşıda dürbüncü vazgeçtim. Adam bana skotla arkadaşlar. Beynime çaktı. Beynime. Ben de aldım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Temiz. Ben şöyle eve çıkabilir miyim? Böyle ben eve çıkayım. Aa, tamamdır arkadaşlar. Benim yerim rahat. Şuraya pusayım. Aracın oraya gelen çat. Aracın oraya gelen çat. Oo. Ama ne vurdum? Ama ne vurdum? İki, iki, iki kişi oldu. Bakın geliyor. Üç kişi oldu. Kaç. Ah, ke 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 ke. Yoksa azap azap bekleseydim karşıdaki adam elime verecekti. Abi nasıl arkadaşlar, adam bana sıkotla tek atıyor. Ben adamın kafasına sıkıyorum. Ölmüyor. Adam ölmüyor. Adam ölmüyor. Bakın hala sıkıyor. Hala sıkıyor. Hayvan. Ya sıkmayın ulan. Of arkadaşlar nereden nereye vurdum be. Baban da mı dürbüncüydü be, silahçıydı. <laughs> Yani öyle de denir ya, bir adam iyiyse öyle denir. Baban da mı böyleydi? Temiz. Geç karşıya. Çok babacığım. At bombaları yağdır. Aferin.
Adam ölmüyor ya. Adamın on iki canı var ya. on iki ya, bildiğimiz on iki. Kimse vuramıyor adamı. Kimse vuramıyor. Bakın adam doğdu. Öldürdüm babacığım. Kaç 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 kaç. Koş yukarı. Gelelim buraya. Hadi dostum. Çık da vereyim ağzının ortasına. Aman gidiyor. A, K, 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 K. Arkadaşlar sisin içinde vurdum. İşte ben de böyle birisiyim. Ama tam karşıda. Of, gördüm de. Başkaları vurdu. Of, adamımızı öldürdü. Adamımızı nasıl öldürürsün Johnny? Şöyle yere çökeyim. İki kere şuraya bakalım. Adam adamımızı öldürecekti ama öldürmedi. A, K, K. Başkaları öldürdü. Aferin size. Aha, oradan mermiler geliyor. Aha adam. Üç kişi. Var mı gelen? Var mı beyler? Hadi dostum. Aha tam karşıda bakın. Nerede babacığım? Burası temiz. Aha şurada. Aa, uf kasap. Dört kişi. Orada nasıl mer? Aha şurada. Of. Seri katilim. Arada ben şuradan en iyisi gideyim çünkü hepsi yerimi öğrendi. Şimdi hepsi oraya gelirler. Alırlar dürbünü, silahları. Arkadaşlar yendik. Çünkü bir dakika içinde imkansız yani. Bir, yani bir, bu arabayı şey yapmak, getirmeye buraya. İmkansız yani. Yani imkansızın da im-, imkansızı. Yani imkansız yani bir küçük bir ihtimal bile yok. Yani her türlü yendik. Abi mermim bitti ya. Lan dua edin, e-, elimdeki dürbünlüydü. Oo, aracıyı ittiren var demek. Geliyoruz dostlar. Koruyun aracı. Araç durur tabi. Çünkü biz. Çünkü üç yüz Sparta. Ay bir birisi bana daha yeni sıktı da beni demir korudu vallahi billahi ya. Ha ben de orada. Ak. Arkacı ya. Yok böyle bir arkacılık. Yendik ama olsun. Arkadaşlar durum iki iki. Dın, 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 dırın, dırın, dırırırır, dın, dırın, dırın. Dın, dın, dırın, dırın, dırırırın. Hadi sıfır ve beğendik. Beğendik. İşte bu. Yendik arkadaşlar. Puanımız bin beş yüz yirmi beş. Olsun. O da iyidir. Yani o da iyidir. Size söyleyeyim. Evet. Başka ne var? Başka bir şey yok. Bir de arkadaşlar bir de sizinle birlikte sabotajda mı oynasak? Aynen arkadaşlar, bir de sizinle birlikte sabotaj oynayalım bir tane. Hadi al beni odaya, beyninize vereyim. Hadi dostum yüklen artık.
Evet, hadi başlayalım beyler. Bunlar ne yapıyorlar ya? Beyler siz ne yapıyorsunuz burada? Of, arkadaşlar yalnız bu adam silahı iyi de bu adam oynamıyor ki. Adam kırk beş lira, ton ton otuz altı. Bu da oynamıyor. Arkadaşlar o, o bizim adam takımın, arkadaşlar karşıya bakın. Bize bakın. dört kişiyiz. dört kişiyiz. Karşı taraf sekiz kişi. Ya abi haksızlık ya. Aha. Arkadaşlar bu adam canlandıysa tamamdır. Bu adam canlandı. Abi ölmeyeceksin değil mi ona? Helal abi. Of helal olsun. Kaç kardeşim kaç. Yerden adam geliyor. Oo helal olsun be, bomba tutturdu. Arkadaşlar adam bombasını gördünüz mü? Bombası oturdu ama ölmediler. Abi kaç. Aklın varsa. Kaç. Pus bir yere. Aç dürbününü bekle. Of. Ama artık yine adam iyi aldı yani. Görev değişikliği yapılıyor. yedi iki. yedi iki nedir abicim? Bana bir söyler misiniz? Bomba bölgesini koru. Ama aha, arkadaşlar ben bu adamla gideceğim. Ton ton. Yerlerse ton ton. <laughs> Ton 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 ton. Aha. Adam korkmuyor. Of arkadaşlar. Adamın beynine verdim. Beynine beynine. Aa adam. Adam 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 adam. Arkadaşlar adamla ikimiz de hazırlık hazırlıksız yakalandık. Yani yoksa biz ölmezdik. Yani o tahtakla gidiyordu. Ben de başka şey dedim ama bu adam ne yapıyor burada? Hadi. Bu da öldü. Dayanamıyorum size. Arkadaşlar şuna, şuna bakın. Şu, şu şimdi adalet mi ya? Şuna bakar mısınız? sekiz kişiye beş kişi. Ha, yeni birisi geldi. Oo. Adayama geldi maşallah. Kaç tane adam geldi buraya. Ad- adam var mı? Yok. Ay bakın adam geliyor. O bombalar yağıyor. Of kaç. Kaç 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 kaç. Abicim öl artık ya. Vallahi billahi arkadaşlar adam ölmüyor. Arkadaşlar bizim öbür adamla siz ne ara öldünüz ya? Ha bu adam zaten oynamıyor. Vurun şunu beynine ya, ölsün. Ha yeni canlandı arkadaşlar. Bomba bitti. Bu adam yeni canlanıyor. Allah.
Bakalım ne yapıyor arkadaşlar. Çok iyi izliyoruz. Zaten arkadaşlar bomba süresinin bitmesi zaten on saniye sürüyor. on saniye içinde alması lazım diye diyecektim de arkadaşlar adam alamazdı. Kaç tane adam o şey yaptı. Makkap yavaş ciğerimi söktün diyeceksiniz. Makkap. Ha, ben buradan gideceğim. Orası tehlikeli. Şu an iyi ya. Arkadaşlar makkap geldi elli yedi level. Arkadaşlar biz, biz, bizim takım efsane efsane oldu. kırk beş, elli yedi, kırk yedi. Of, efsane olduk ya. Ben, ben alttan bakacağım. Çünkü hepsi alttan geliyorlar. Alt temiz. Bak ben şöyle bomba atayım. Hiç kimsem yok ya. O kadar mermi sıktınız babacığım. Bomba kuruldu mu? Bomba ne ara kuruldu? Bir kişi mi kaldı? B'ye koşun, A'da adam. A'da yok mu? Koşun arkadaşlar B'ye. B'ye koşun beyler. Kaptırın B'yi. Kaptır kaptır kaptır. Koşun beyler. Bomba. Nerede bomba? Ha arkadaşlar bomba A'daymış. Ben de B'ye gittim ya. Ay ben de ayrı bir şeyim. iki iki gidiyorum. Bravo bana. Arkadaşlar yalnız bize gelen adam Makkap beş sıfır, helal olsun. Adam bir geldi. Adamlar coştular. Adam var mı? Hop. Çekil. Ha adam yok yukarıda. Yukarı adam gelmiyor. Acaba neden? Arkadaşlar altta adamlar var ve biz şuraya mermi yiyoruz. Woohoo! Abi nasıl ölmezsin ya? on sekiz canı kaldı. Oğlum sen ne yapıyorsun burada ya? Ben bunu izleyeceğim. Bu adam iyi silah. Ah bu öldü. Ha, aferin sana. Zaten bu oynamıyor. Bu da oynamıyor. Arkadaşlar bize haksızlık yaptılar ama şuna bakın. İki tane adam oynamıyor. İkisi de gitti. Tek bu kaldı. Babacığım neyi bekliyorsun? Git de öl bari. <laughs> Boş yere zaman kaybı yaptırıyorsun bize Johnny. Kaybettik. Tabi. Bize şu makka falan arkadaşlar önceden olsaydı gösterirdik onlara neyin ne olduğunu. Başka ne var mesela? Neyse arkadaşlar bugünkü videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İyi günler dilerim ve bay bay.